Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ömer çekmek istemedi. Bu videoyu küçükler izlemesin. altı yaşından küçükler izlemesin. Çünkü korkunç olabilir. Neyse başlıyor.
Evet, izlemesinler.
Ömer de başka oyun oynuyor. O yüzden gelmek istemedi oyuna. Neyse başlayalım hele. Hank, Ginger.
Hank, is that you? Ginger, I'm happy to see you are okay.
Ne dediklerini hiç anlamıyorum.
Medicine? Where'd you find that?
Ben karışıklar.
Tom's campsite. It was there with Perry, but he tried killing us, just like Ben.
Ay.
Reklamı geçiyorum arkadaşlar. Bakalım hele anahtar mı anahtar mı bulacağız. Burada kim var? Ha, anahtarmış.
Kim oynayacak?
Hmm. Siyah gamer var. Ya bu siyah gamer da her şeyi biliyor. Allah'ım ya Rabbim. Aha, anahtar buldum. <coughs> Kırmızı. Killer serbest bırakıldı. <coughs> Aha, konuşan benim oldum işte de kendimi öldürüyorum. Kırmızı anahtarlı yer nerede? Gördüm.
Ö, ö ses ne lan?
Konuşan ben çıkarıyor. Ana gelme. Gelme git. Allah rızası için.
Konuşan ben senden bunu.
İkisi de benden geldi. De. Şu lan sen de mi? Lan, ana konuşan ben oldum. Şansa bak. Ana. Benim.
Konuşan ben ben
Error mu? Reconnecting. Niye anlamadım. Modem de. Modeme bakayım. Modem açık.
açık yırtım.
Neyse tekrardan giriyorum oyuna. Arkadaşlar bu korkutucu olabilir. Hazırlıklı olun. Ben şimdi.
Neyse tamam. Tekrardan hayata geri döndüm. Ben değilim. Neyse.
Ben deme.
Ah, ah, ay. Git. Geliyor mu? Geliyor bak nasıl da koşuyor. <coughs> Allah'ım ya Rabbim, hiç anahtar anahtar yok. Sen ne oldun? Ya ne wrongsun? Aa, korktum. Arkadaşlar. Öldüm. Neyse bu oyunda size bir şey göstereceğim.
Yes.
Burası da bu parkur mu ne anlayamadım. Allah'ım yarabbim bu ne? Herhalde burayı geçmemizi istiyor.
Ben.
Eee geçemiyoruz neyse. Tamam parkur olsaydı güzel olurdu da. Ben bir tane parkur bulmuştum ha. Burada bir yerde.
No.
Aha, burada. Arkadaşlar bu parkuru da yapalım. Videonun sonuna geleceğim.
No.
Gelmiyor.
Yes.
Gelmiyor.
Dikkatli olayım. Şuradan. Çok güzel. Aha. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Ee, hoşça kalın.
Bye bye.
İyi kalın.
Bir de sağlıklı kalın.
Allah.